Kıstır abi arkadan.
Ahmet nereye kıstırayım? Adamın elinde shotgun var.
Abi yapıştır abi, yapıştır yapıştır.
Kaan abi böyle vuracak Kaan abi.
Lan!
Böyle vuracaksın.
Lan!
Böyle vuracaksın. Oley be.
Lan!
Oo, helal be.
İşte bu, işte bu ya.
Allah'ım yarabbim.
Ödüm koptu hayvan oğlu.
Ay, ay.
Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Slasher oynuyoruz arkadaşlar. Ya da diğer adıyla, genel olarak bilinen adıyla katil kim desem daha doğru olur. Masum insanlar var. Onların elinde fenerleri var. Hayatta kalmaya çalışıyorlar. Biz de katiller olarak güzel bir şekilde onları temizlemeye çalışıyoruz. Bugün yanımızda gitaristv var. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk bro.
Bugün yanımızda Talha'cım var. Talha hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Bugün yanımızda Ahmetçim var. Ahmetçim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Bugün yanımızda Derin var. Derin hoş geldin.
Hoş buldum.
Oh, herkes ne kadar cool ya. O kim lan? Bir de yabancı giriyor oğlum. Başlasanıza.
Yok yok ben onu attım.
Atın abi.
Heh tamam.
Abim halleder ya.
Yabancı yok abi aramızda.
Yabancı girmezsin arkadaşım aramıza.
Abim halleder ya.
Bu arada arkadaşlar daha fazla eğer böyle G T A videoları istiyorsanız iki saniyenizi ayırıp like atmayı unutmayın yani. Unutuyorsunuz like atmayı. Unutmayın lütfen. Şimdi. Evet. Aa biz şey olmuşuz abi. Gitarist abim
Aynen ben
Tamam Kaan abi aynen.
de slasher.
slasher'ım.
Kaan abi ben de olayım bir slasher. İki bir slasher Kaan abi.
Eyvah eyvah.
Kardeşim olamıyoruz ya, tek olabiliyor.
Kaan iki slasher.
<laughs>
Biz niye bu...
Abi ben de olayım.
Oha üç kişi. <laughs> Dur bakayım ben de... Tamam ben bu takıma geri dönüyorum. Ben takımımı buldum abi. Kaan abi,
Abi bu iyiymiş ya.
Oh.
abi Cadılar Bayramı'nı mı yapıyorsun?
Aynen abi, Cadılar Bayramı olsun.
Vay be. Hiç bizim ülkemizde kutlanmıyordu. Hep heves ediyordum. Kaan abim bal kabağı oldu. Biz de kurt adamlarız. O zaman hadi bakalım. Arkadaşlar başlarken
Haydi.
Au.
başlarken herkesten kurt sesi alabilir miyim? üç, iki, bir. Avu!
Au.
Avu!
Au.
Avu!
Au. Şimdi göreceksiniz abi, hepinizi temizleyeceğim.
Birazdan <laughs> gelecekler değil mi? <laughs> Evet hadi bakalım.
<laughs>
Oo abi. Abi bu bölüm çok fena abi.
Oğlum burası aydınlık lan, güzel, ben sizi avlarım.
Ee, ama bak buranın bir şeyi var, sen bunu bilmiyorsun abi. Allah kahretsin çok yakın.
Abi arkasındayım.
Oğlum birini gördüm ben. Biri yakınımda.
Allah.
Kaan abi öldürme bizi Kaan abi.
Allah. Kaan abi.
Lan üzerime gelmeyin bak, vururum.
Kaan abi.
Lan o kim adam? Lan sen bizdensin. Bu kim lan?
Benim abi ben. Benim ben ben.
Lan Talha ödümü koparttı da Kaan sandım seni.
Abi milleti öldürüyor abi, gel kurtulalım.
Kardeşim.
Ağzını burnunu kırayım, biri dövdü beni.
Kaan abi.
Ya oğlum durduk yere niye dayak yiyorsun? Videoda hiç eğlenceli bir şey çıkmadı. Allah Allah, sahneye bak, adam kendi kendine ölüyor ya.
Kaan abi.
Kim öldürdü lan bunu?
Oğlum Ahmet geldi, ağzımı burnumu kırdı.
Ya abi gözünü seveyim ya. Bu Ahmet'e de ölmezsin yani.
Abi. Gizli.
Vallahi öldüm, Ahmet'i öldüm.
Evet ilk turda hiçbir şey göremedik biz. Slasher'ı da göremedik.
Abi pardon.
Ahmetciğim eline sağlık değil.
Oğlum şimdi Ahmet Ahmet slasher oldu.
<chuckles>
Evet Ahmet slasher oldu.
Yok.
Ahmet Ahmet'e bir kampanya yapalım mı arkadaşlar?
Hayır hayır hayır.
Nasıl bir kampanya?
Ahmet Aynen dördümüz birleşelim.
Dörtlü kampanya yapalım abi.
Ahmet'i ortaya alalım abi, sırtına vuralım böyle. Hani şey olur ya, düğün gecesi böyle vururlar ya
Yani abi.
Yapmayın etmeyin abi.
sırtına. Ahmet'e öyle vuralım mı?
Hadi Ahmet'i avlamaca.
Düğün, düğün gecesi vuruşu yapalım Ahmet, tamam.
İstemiyorum, istemiyorum.
Hadi Ahmet.
Ahmet.
Gerdek gecesine güzel gireceksin.
Ben çıkmam ki burada kalır çıkmam.
Ahmet.
Ahmet buluruz seni.
Arkadaşlar bir birbirimizi bulmalıyız.
Eyvah eyvah.
Allah kahretsin.
Birbirimizi bulmalıyız ama Ahmet'i bulmamalıyız. Hadi bakayım.
Kaan abi bir şey söyleyeceğim. Hemen önümdeydi, arkadan kaçıyorum şu an.
Evet abi bence de.
Ciddi misin? Sen neredesin?
Vallahi o tarafta, o tarafta. Kimsen o tarafta.
Abi gidip benim ben.
Kaan
Kardeşim
Nerede?
Kaan abi bu kim?
şu tarafta.
Ne tarafta abi?
Ne?
Şurada mı?
Aa ne oldu?
Ya gözünü seveyim, ne oluyor oğlum? Bölümü anlamıyorum. Oo.
Ahmet'i dövdüler şimdi de galiba olsun.
Abi ikidir Oğuzhan abiyle buluşuyoruz, oyun bitiyor.
Arkadan vurdular.
Abi ben sadece Talha'yı görüyorum ve para kazanıyorum.
Arkadan vurdular.
Bu kadar. <laughs>
Oğlum bir dakika ne oldu şimdi? Ha, derin şey yapmış.
Abi anlatayım
Aa,
Derin dövdü
ne
indirmiş.
şimdi.
olduğunu.
Ben ben şey yapmak zorundaydım, beni
Abi
Abi sen niye ölüyorsun abi?
yakalarlar.
arkadan vurdular abi.
Kardeşim. Ya senin gibi de gerçekten slasher görmedim ya. Dikkat et.
Ahmet.
Oğlum şu anki slasher'lar çok kötü ya.
Arkadan.
Ya ben de Ahmet'le çok kötüydük.
Aa. Evet, kendine de laf söylüyor.
Abi al, duvarı, duvarı arkanıza alacaksınız abi, silahla bekleyeceksiniz.
Bak adam taktiği biliyor.
Kardeşim şöyle söyleyeyim, ben Ahmet'i iki defa vurdum ölmedi. Yani öyle bir durum var.
Abi yelek giymiş o zaman.
Ben Kratos'um abi.
Ha.
Tamam şimdi sakin olun abi. Şimdi asıl slasher geliyor. Bakalım Derin neler yapacak.
Derin slasher.
Şimdi Oğuzhan abiyle buluşacağız, oyun bitecek.
Bu, bu, bu.
<laughs>
Lan lan. Ya gözünü seveyim, bana mı denk geliyor ya? Ben bizden sandım onu ya.
Anam Oğuz gitti.
Lan bizden sandım. Gerçekten bizden sandım. Değilmiş.
Lan Talha da gitti.
Oğlum oynuyor ha.
Abi kız indiriyor.
Ya tabii abi.
Bir dakika bir dakika.
Sen beni ne sanıyorsun ya?
Kardeşim sen asıl daha boss'la karşılaşmadın, boss'la.
Ha.
Kaan abi.
Yanlış yere gidiyorsun Derin. Yanlış yere gidiyorsun. Derin.
Kaan abi neredesin abi?
Ahmet. Derini bulmaya çalışıyorum.
Kaan abi, Kaan abi.
Ahmet.
Ahmet sen vurursun.
La öl.
Kaan abi.
Lan ben mi kaldım tek?
Kaan abi. Abi geçmiş olsun. Abi hadi info vermiyorum bu defa.
Kaan abi.
Kaan abi info vermiyorum.
Abi. Gel lan buraya. Git o. Buraya gel.
O.
Git o gel buraya diyor. Çok korkuyorum.
Kaan abi çok fena bir kapışma var şu anda. Hepimiz korkuyoruz burada. Ekranlarımızın başında.
Nerede?
Bilmiyorum.
Allah'ım çok korkunç.
Bilmiyorum ki. Önünden de gelebilir ha abi, söyleyeyim.
Abi çok kötü yerde duruyorsun.
Kaan abi ışığını falan da yakmıyor ha. Dikkat et.
Oğlum pis oynuyor lan bu. Katil çıktı bu kız.
Aha. Kaan abi çok fena geliyor. Ya öldürebilecek mi?
Lan neredesin abi?
Ben oradayım hala. Oo, hiç alakasız yerlerdesiniz ya.
Valla.
Yok lan, yalan söylüyorum. Bu arada yakınsınız ha abi.
Kaan abi intikamımızı almalısın abi.
O vuruyor, ağzına vurdu.
Oo, Kaan abi bir tane daha.
O bir tane daha vurdu, bir tane daha vurdu, öldürecek.
Bir tane daha Kaan abi.
Kanal arkanda, arkanda.
Aa! Aa! Allah'ım nasıl bir
Oo, inanılmaz.
Aa!
Beton yetmez.
Helal be Kaan abi.
Aa, buraya kadar derin.
Ya Kaan abi ya.
Çok iyi savaş. Tebrik ederim.
Kaan abi sen ne yapıyorsun ya abi? Vay vay vay.
Ay.
Evet arkadaşlar kaç tane round kazanmışız görüyorsunuz. Hiçbir tane adam öldürmeden üç round kazanmışım.
<laughs>
Bu tur zaten winiz. Hiçbir şey anlamadım ben.
Aa evet lan. Olsan nasıl oluyor?
Abi dövdün.
Ya norm Slasher'ın öldürmesi lazım abi ama Slasher yetenekli siz olduğu için sürekli.
Aa ben bu arada ben slasher'ım abi biliyorsunuz. Ben bu turu bitiriyorum abi.
Ha alıştım diyorsun. Tamam göreceğiz şimdi. Arkadaşlar Kaan'a her zamanki tarifi uyguluyoruz.
Ne, ne o abi?
<laughs>
Yani her zamanki tarif.
Bak önermiyorum.
Abi hiç görmedim slasher.
Önermiyorum gençler.
Kaan abi sana çok iyi bir muamele çekeceğiz merak etme. İçeride.
Hadi bakalım.
Senin o senin o siyah beyaz dünyanı rengarenk hale getireceğiz abi.
Işıkları söndürebilir miyiz?
Evet abi ben de yardım edeceğim.
Ben de size şeker mi şaka mı yapacağım? Hadi bakayım.
Hadi bakalım. Trick or treat, trick or treat.
Ya gene mi? Abi niye biz hep karşılaşıyoruz? Neden?
Kaan.
Ahmetciğim kusura bakma ya.
Neden? Aa.
Aa.
Bu kim?
Hayır Kaan abi. Aa!
Ay çok kötü öldü.
Öldü mü ki ya?
Sıradaki.
Abi öldüm. Oğuzhan abi intikamını al.
Talha ile Ahmet sizlere ömür.
Kaan abi niye öldürüyorsun? Çocuklara mı gücün yetti ya? Ha? Onlara mı yetti lan gücün? Onlara mı? Beni öldürme ben kardeşinim.
Bize mi yetti abi gücün bize mi yetti?
Beni öldürme. Kaçıyorum ben lan. Lan, lan bir şey söyleyeceğim.
Ne yapıyorsun lan?
Tüp patladı ya. Gazından yere düştüm. <laughs>
<laughs> Ağzını burnunu kırayım senin.
Bizi öldürme. Ben normal insan. Ben kurt adam değil. Ben normal insan. Ulan buraya da saklanılmıyor.
Lan ben buraya sıkıştım galiba.
Abi çok komik düştün ya.
Derin gelme gelme. Derin gelme derin. Kardeşim o şurada adam şurada. Nereye gidiyor? Lan ışıkla niye gösteriyor yerimi? Al burada. Abi burada derin al vur.
<laughs>
Kaan abi. Nerede lan bu?
Böyle daha korkunç oluyor. Konuşmuyorum.
Bizim için ol Bizim için olmuyor abi.
<laughs>
Biz her türlü korkuyoruz.
Nerede lan bu?
Lan mı?
Lan mı?
Sen abimle nasıl konuşuyorsun diye bir takım satıyormuş.
Ama
<chuckles> Aa!
Oğuz bana yerini göster.
Abi buluyorsun zaten. Göstermeye gerek mi var Kaan abi?
Ya buraya kaçma.
Hala burada, burada. Aa burada.
Kaçma.
Hayır! Ben senin kardeşinim, vurma beni!
Lan oğlum.
Ben girdim. Aman o o o. Aa konuşuyor.
Kardeşim.
Biz aslında
Derin mi?
Olsun abi.
yoğuz yoğuz.
Kıstır abi arkadan.
Ahmet nereye kıstırayım? Adamın elinde shotgun var.
Abi yapıştır abi, yapıştır yapıştır.
Kaan abi böyle vuracaksın Kaan abi.
Lan!
Böyle vuracaksın.
Lan!
Böyle vuracaksın.
Lan!
Oley be.
Oo helal be.
İşte bu, işte bu ya.
Allah'ım yarabbim.
Ödüm koptu hayvan oğlu.
Ay ay ay.
<laughs> Lan oğlum niye hayvan oğlu diyorsun? Aynı aynı babadan geliyoruz. Aynı aynı.
Lan derine odaklanmıştım.
Lan oğlum ya. Çok güzel öldün yalnız.
Abi çok iyi yakaladın, tebrik ederim.
Eline sağlık. Abi sana böyle öyle de değil de yani. Anladın sen Kaan abi. Güzel bir hareket gönderiyorum. Öpücük gönderiyorum.
Çok ayıp ama ya. Çok ayıp.
Hadi bir tur daha atalım ya. Çok sardı şu an.
A- aynen hadi.
Atalım bir tur daha.
Atalım abi.
Talha niye beğenmedi kardeşim?
Evet.
Be dislike atmışsın sen.
Abi headshot yedim.
Ha. Yapar. Ben birinci mi olmuşum bakayım? Biz Talha ile birinci olduk da nasıl oldu bilmiyorum ben de.
Bakışarak olduk abi.
Aynen. Her tur birbirimizi görerek birinci olduk. Tamam bu ısı bu ısınma gibi abi.
Siz, ben nasıl sonuncu oldum ya?
Bu ısınma gibi şimdi gerçeği, tamam mı?
Bence de abi, aynen.
Tamam.
Şimdi istediğiniz
Abi hangi
F B I haritası.
haritayı seçin.
harita?
Tekne seçin.
F B I haritası.
Ne diyorsun lan?
F B I haritası.
Heh. Bağırıp duruyorsunuz gerizekalı, anlamadım bir şey.
F B I. <laughs> Ben de
Abi
<laughs>
anlamadım abi.
abi. Tamam, F B I haritasını seçtik. Bakalım ne olacak şimdi. Şöyle ellerimizde. Benim şapkam niye takılı değil ya? Her bölüm takılıydı. Bu şapka takılsın. Oğlum hava çok sıcak ya. Odanın kalif şeyini de, klimasını da çalıştırmıyor. Şey, ee, bu harita çok karanlık diye hatırlıyorum. Dikkat edin abi. Ne oldu, başlattınız mı?
Abi
Abi.
Heh.
Abi yabancıya atalım tekme.
biri
Arkadaşlar yabancıları istemiyoruz aramızda.
Yana.
Lütfen.
Git buradan, s**tir git buradan, s**tir git buradan.
Büyük ihtimalle gitmiştir bu kadar. Böyle bir ayinden sonra adam korkmuştur. Abi slasher olayım mı ya? Kaan abi.
Tabii tabii lütfen olursan sevinirim.
Ben
Abi slasher ne güzelmiş ya, kırmızı kırmızı.
ben ready'yim ya. Şu tiplere bak ya.
Oğlum Ahmet, Ahmet niye Ahmet?
Abi abi Ahmet insan olmuş.
Abi.
Sen de öylesin.
Oğlum ben de hepiniz hayvansınız, şeysiniz.
Abi yok. Ben de
Bence de
Kurt.
sadece
Talha abi.
Aa.
Ahmet insan di, di, şey biziz şeyiz. Boğayız. Türkçe
Hah düzeliyor.
Ha, hepiniz şeytansınız şu anda bende. Hatta Talha
Tamam
Tamam abi,
bıyık,
şeytan.
düzeldi.
Talha bıyıklı şeytan.
Aynen abi.
Tamam doğru.
Tamam.
Okey.
Okey.
Sıkıntı yok.
Ready. Veriyorsunuz mu?
Verdik.
Verdik abi.
Aha tiplere bak, tövbe estağfurullah.
Bö.
Yemin ediyorum taşlamak lazım bunları da.
<laughs> Bö.
<laughs> Dur ben şimdi taşlayacağım sizi arkadaşlar.
Seni fenerle patlatacağız.
Oo. Oğlum benim adam da reptile'a benziyor.
Arkana dikkat et abi.
Neye geliyoruz?
Ahmet, Ahmet, öleceksin Ahmet.
Arkana dikkat et abi, göreceğiz.
O ne demek lan Ahmet?
O güzelmiş abi. Tam ne karanlık ne aydınlık böyle.
Bu map iyi ya aynen.
Çok bir arada takılmasak mı?
Oğuzhan abi.
Takılın takılın. Efendim canım.
Tam ensene vuracağım feneri.
Kardeşim enseme vururken di.
O zaman o sırada gerçekten burun hareketi yapıyor göreceksin.
Adam inanmış. Adamda nasıl bir hırs varsa. Kardeşim.
Bence kal Ana geliyor.
Benim ben, korkmayın.
Nerede?
Benim ben. Bu kim ya? Sen değil misin abi?
Bir, birbirlerinden korkuyorlar şu an.
Bıı.
Ha, Kaan abi sen misin ya? Abi gel öpüşelim.
Abi hayır ben
Burada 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 burada.
Oğlum Kaan abi diye öpüştüm.
Arkadaşlar uyanın arkadaşlar. Adam geliyor.
Abi hepimiz aynı yerdeyiz. Grup.
Evet. Yani birimizi bulsa hepimizi dürtecek.
Hayır abi. Birimizi bulsa öldü. Dört kişiyiz.
Öyle mi diyorsun?
Yani ayrılma ayrılma gruptan ayrılma o kim? Allah! Abi benden
Lan oğlum vuruyor biri.
<laughs>
vurdu abi.
Demiştim, demiştim işte.
I am here.
Al.
I am here. Geçin de vurayım sizi oradan sürekli.
Abi aa!
Aa Talha öldü.
Gel buraya, gelme gel.
Ahmet.
Neredesin abi?
Adam götümüzde dursana.
Yeah.
Neredesin abi?
Aa buradaymış. Aa.
Oğlum.
Oh güzel vurdum lan.
Ya abi olmadı ki ama şimdi bu böyle.
Ahmet.
Ben kaçıyorum abi buradan ya. Burada öleceğiz yoksa.
Hoş gelmişsin.
<laughs> Ya oğlum ya.
Çok iyi oldu ya.
Ahmet özür dilerim lan. Çocuk çok güzel geliyordu. Hoş gelmişsin diye.
Üzüldüm yemin ediyorum.
Hoş gelmişsin pa paşam ağam.
<chuckles>
Ağam hoş geldin ha. Kaç dakika kaldı lan Kaan abi?
Abi bir dakika var.
Bir dakika dayanırsak bize de silah geliyor.
Gelsin abi, kapışırız versus.
Abi biz o zaman saklanalım ya. Niye mal gibi atlıyoruz?
Ananı abi.
Oğlum zaten saklanmamız lazım.
Oy kıyamam sana ya. Kardeşim.
Abi yanlış tuşa bastım ya.
Abi John Wick gibi vurdun.
Kardeşim olur öyle ya.
Kardeşler savaşı eyvah eyvah.
Kaan abi.
<laughs> Efendim canım.
Kaan abi çık dış çık dışarıya oynayalım.
Çıkayım kardeşim gel.
Neredesin lan? Oğlum öyle bir korkuyorum ki şu an.
Hadi abi.
Buradaydım.
<laughs>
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 Kalp krizi geçirmiş gibi oldun oğlum sen direkt. <laughs> Beni görünce korkudan ölmüş gibi oldun.
Ama korktun değil mi bir anda?
<laughs> Korktum lan tabii. Evet.
<laughs>
Arkadaşlar ilk turu alıyoruz slasher olarak. Arkadaşlar ben çok iyi slasher.
Abi tebrik ederiz.
Sağ olun arkadaşlar.
Oğlum bizim saklanmamız lazım. Aynı yere durmayın gençler.
En güzel
Tamam abi ben
Adama süre
Ahmet öldü yalnız.
anladım.
Abi merhaba, hoş geldin.
adama süre kaybettirin.
Geliyorlar.
Süre adama süre
Saymıyorum.
<laughs> Hadi bakalım.
kaybettirmemiz lazım.
Geldi.
Duyuyor musun lan beni?
Duy duyuyoruz abi, çok bağırıyorsun zaten. Abi duyuyoruz zaten, ne yapalım Kaan abi?
Lan sana demiyorum. Sana demiyorum ya, benim bizim takıma diyorum.
Ha.
Gençler adama süre kaybettirelim.
Ben duydum.
Tamam abi.
Ayrı ayrı yerlere, ayrı ayrı yerlere.
Saklanalım abi.
Abi öyle pislik de yapmayın ya Kaan abi.
Abi ben tuvalete saklanıyorum.
Ben alt kata iniyorum.
Lan.
Ama olmaz. Oğuzhan abi dur. Bilgisayardayım abi dur.
O ne demek lan, ben de bilgisayarda.
Ne yapıyorsun abi bilgisayarda?
Abi sıkma. Hayır. Ne oldu abi, cam var. Vuramazsın ki. Allahu Ekber.
Hadi. Oh lan kafama vurma lan.
Ayıp.
Mal olacağım. Vurma lan kafama.
Kafana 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 kafana.
Lan ne oluyor?
Kafana vururum abi.
Aa!
<laughs>
Çok kötü öldüm ya.
Ah!
Abi intikam.
Her neyse en azından takla matla attık da iki üç hareket gördük. Bir şeyler oldu.
Yok yok abi iyiydin de o camdan geçmiyormuş ya mermi.
Ya çok saçma gerçi ama cam burası da özel bir yer ya. F B I'nin alanı sonuçta silah geçmeyebilir, doğrudur. Evet. Ben elimi devrettim arkadaşlar Talha'ya. Şimdi Talha'yı güzelce uğurluyoruz. Talha'cığım hazır mısın?
Amin.
Kardeşim özellikle senin için en güzel e, firmadan pamuk aldık kardeşim. Güzel tıkayacağız.
Abi.
Merak etme. Arkadaki kel kim lan?
Abi elimde tüfek var.
Kardeşim benim de elimde fener var kardeşim.
Pompalı.
Bilgi, bilginiz olsun. <chuckles>
Kardeşim neredesin?
Birinin ışığını gördüm ama.
Biri öksürüyor.
Nasıl bir öksürüyor?
Ben öksürmüyorum.
Vallahi duydum.
Belki adam hastadır.
Kime hasta abi?
Ben iki buçuk dakika bir yerde saklanacağım.
Lan! Lan!
Gel buraya gel.
Allah.
Sıkıştın mı orada? Yok koridor.
Kardeşim arkandayım. <laughs>
Tam geliyor. O son anda.
Lan oğlum ya.
Allah abi gel.
Aa, Talha'yı dövüyorlar. <laughs>
Abi kim dövüyor beni ya?
Öldü mü lan Ahmet de?
O da öldü. <laughs>
Ayda.
Abi olmadı ben.
Abi ama var ya son anda gördüm seni. Yani kalpten gidiyor.
Ya bir karakterler çok iyi hareket etmiyor ya G T A'da böyle bir sıkıntı var. Laglı gibi. İstiyoruz ki Roblox'taki gibi aksın.
Şimdi bir tane bayan bir tane de abim kaldı.
Bakalım şimdi.
Oğuz beni görüyor musun?
Kaan abi seni... Oha Kaan abi. Bu orayı hayatta bulmaz. Bulamaz yani.
Abi buluyorum şimdi, hazır mısın? Bak.
Derin tebrik ediyorum. Çok güzel yerdesin kardeşim. Vay. Talha'ya bak.
Vay delikanlı gönlüm vay.
Vay Talha'ya bak sen. Vay vay vay. Gaza geldi. Şu an var ya ne biçim geliyor abi.
Han abi kazanacak.
Tabii kazanacağım.
Kazanıyoruz başkanım.
Kazanamıyorsunuz arkadaşlar hiçbiriniz.
Tabii ki yapacak.
Hmm. Ne kadar süreniz kaldı abi?
Bir dakika yirmi saniye.
Talha'cığım biraz bulman zor. Çok iyi saklanmışlar.
Beni bulsan bile Talha derim bu eli kazandıracak. <laughs>
Süre ne kadar kaldı arkadaşlar?
Bir dakika.
Oğlum sürekli bir dakika kalıyor. Ne zaman sorsam bir dakika kalıyor.
Oğlum sorma o zaman bir dakika ben olunca söylerim.
Bir dahakine sormayacağım. Hep bir dakika kala soruyorum ben.
Olunca söyleyeceğim ben.
Abi bulamadım ya. Nereye gittiniz?
Bunlar shotgun alır kardeşim, ben sana söyleyeyim.
Abi koşuyorum artık yeter.
Evet. Talha istiyor ki kafasına vursunlar ve ölsün.
<laughs>
Şu an koşuyor. Ölüme koşuyor şu an Talha.
Bir anda bir çakacağım şimdi
Abi
Aha.
suratına.
gel buraya gel. Kim o?
Aha kovalamaca başladı.
Derin zaman kazandır bana.
Oo abi çok fena sahneler.
Buraya gel buraya.
Çok fena. Kardeşim ne uçuyor lan bu.
Allah! Lan geliyor.
Kaçtı gitti.
Ya ya öl.
Lan! Lan!
Hayır.
Evet Han abi.
<laughs> Kapıya doğru öldü ya Allah'ım.
on on beş saniye.
Derin iki saattir kapıyı açamıyordu.
Lan abi.
Ölücü ölüsü açtı kapıyı.
Oha! <laughs> Hayatta bulamaz burada.
Kaan abi tebrik ediyorum Kaan abi seni.
Eyvah.
Oğuz. Silahımı elime alıyorum.
Şimdi Talha fena saklanıyor. Oo. Dın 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 dın. Anam o ne ses? Oğlum bunlar nasıl sesler? Abi çok fena ya. Biri ölecek birazdan, biliyoruz bunu da. Allah.
Abi zınk tek attın bir anda.
Nasıl tek attı? Aa kapı sesi geldi.
Talha korkuyor musun?
Abi altıma bile sıçtım.
Ya Kaan abi
<laughs>
Aa!
ya. Ya adam.
Neredeydin lan sen?
Arkadan geliyordu yavaş yavaş ya.
Arkandan geliyordum abi ben.
<laughs> Ulan var ya altıma bile sıçtım diye bir de.
Evet.
<laughs>
Talha'yı tebrik ediyoruz abi. Slasher olarak ikinci elini aldı.
Abi teşekkür ederim.
Evet. Dikkat etmek lazım diyeceğim de yani büyük ihtimalle Talha normale geçse de birinci olacak gibi. Bu arada bu haritada slasher'lar bir tık daha sanki avantajlı gibi geldi bana, emin değilim ama.
Harita küçük ya.
Neyini beğenmedi neyini? Sanki çok iyi haritalar oynamış.
Harita küçük.
Harita bence gayet küçük büyük. Evet. Şeytan karakterimiz hazır. İnşallah yine en yakında ben başlamam ya. Hep ben ölüyorum sonra. O ne lan?
Lan!
Ya ben gene vuruldum ilk başta gene. Ben böyle oynanan...
<chuckles>
Gitme gitme oraya oraya gitme. Orada orada orada. Gitme oraya. Oğlum gitmeyin oraya. Ha? Derin gel gel. Derin. Derin.
Ne yapıyorsun?
Gel gel buraya.
Gel gel gel.
Gel buraya gel. Burada ona bir muamele çekeceğiz gel.
Gel gel gel.
Abi meydandaya mı atacaksınız ya?
Gel.
Ha bekleyin abi şu.
Lan hayır hayır Oğuz, hayır, Oğuz yanıma gel, yanıma gel.
Kana bir gelir gelmez şakır şakır indiririz şurada.
Abi gördüm, gördüm sizi şimdi pompalıyla.
Lan yok lan.
Ha, ne yapıyorsunuz orada?
Ya sanki bulacak gibi.
Abi gördüm.
Derin. <laughs>
Nere?
Derin. Hadi bakayım.
Yo, bir dakika. Abi ışık kafam karıştı. Neredesiniz siz ya?
Kan.
Derin. Aynı anda girmemiz lazım Derin.
Abi teker teker gelin.
Arkandalar abi, arkandalar.
O sen de gel.
Ya abi.
Ahmet info ver.
Kara ben de sana pusayım mı?
Q'ya bas.
Kara abi.
Q'ya bas Q'ya.
Kara ben de sana pusayım mı?
Q'ya bas Q'ya.
Kaan abi çok yakışıklı gözüküyorsun ya.
<laughs> O senin yakışıklı.
Lan dur kör oluyorum, yapma öyle, ışık tutma. Derin de şu tuvalete girmiş.
Lan niye söyledin?
Hazır mısınız?
Lan niye söyledin?
Hazır mısınız? Hop selamun aleyküm.
Aleykümselam.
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 Aleyküm.
Aleykümselam. Ah.
Hadi lan biriniz vur Oğuz.
Gidin lan.
Abi derinde her şey şu an.
Hadi aşağı.
Hiçbir şey anlamıyorum.
İn, in lan aşağı. Kafanı kırarım senin şerefsiz.
Lan ne oluyor lan?
Köpek geber artık Allah belanı.
Lan.
Lan ne oluyor?
Öldü. Kim öldü?
Lan.
Lan ne oluyor oğlum ya?
Yuh abi.
Abi hepinizi dövdüm ya. Yuh artık size.
Oğlum nasıl ya?
Kaan abi tek bir şey dememle çocuğun bizi bulması bir oldu ya la.
Abi derinin kafasına Abi derinin kafasına yedi kere vurdum anca öldü, helal olsun kıza.
Benim kafa da sağlam kafaymış he.
Kardeşim. Ben kendimi şeye attım ölmek için. Derin sen niye iki saatte çıkıyorsun tuvaletten?
Evet.
Abi ben anlamadım, göremiyorum.
Gerçekten sıçıyor muydun orada? Ne yapıyordun?
Hayır abi gözükmüyor, anlamadım ben galiba.
Kaan abi ben kapının arkasından vurmaya çalıştım.
O değil de abi.
Kapıya denk geldi.
Abi kapının arkasındasın ya, giremiyorum içeri. Zorluyor kapıyı.
Kapıya vursaydın ölürdüm aslında. Bir denemek lazımdı.
Geçiyor mu ki abi? Ne bileyim abi dedim gireyim.
Tamam şimdi artık arkadaşlar şakayı bırakıyoruz. Ahmet şaka falan yok, tamam mı? Ciddi oynuyoruz bu defa.
Abi bu sefer ilk başta ölmeyeceğim. En son öleceğim.
Ya yalan söylüyorsun sanki ama her neyse. Şimdi görürüz.
Tabii.
O kim lan?
Gördüm birini. Kim bu?
Ya.
Ya ay ben şansım.
Ahmet buraya gel.
Yok ya. Ben böyle oyunun anasını.
Kaç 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 kaç.
Şurada da biri var. O kim?
Aa!
Kaç lan kaç.
Buraya gel. O iki kişi kaçıyor.
Abi alın ya intikamımı.
Kaç lan kaç. Lan buraya gelsene.
Nereye gidiyorsunuz siz ya? Aha. Çık oradan.
Olsun abi.
Çıkarsan canını bağışlayacağım. Oh!
Lan yardıma gelsene, adama dalıyoruz.
Abi intikamımı almazsanız
Geldim zaten vuruyorum.
Vur.
küseceğim.
Vursana adama.
Oo, işte bu.
<laughs> Helal olsun lan.
İşte bu.
Abi saklanan hanginizdi?
Ben saklanıyordum, Oğuz gelip seni dövdü.
Oğuzhan abi geldi değil mi arkadan?
Evet.
Abi, Bostan Brothers'tan dayak yedik.
<laughs> Orada bir ka- kardeş taktiği yaptık.
Aa, kurt kaparı abi bu taktiğin adı falan. <laughs> Ahmet sen ne diyorsun arada? Adam öldürüyoruz biz orada. Ahmet arkada coş.
Abi demiştim ki
Abi Ahmet sövüyor ya ilk öldüğü için.
kanımı yerde bırakma e, şey kanım yerde,
Ha tamam.
<laughs> Kendi de unuttu
evet öyle.
Okey.
söylediğini.
<laughs>
Helal Ahmet'e alkış. Alkış butonum çalışıyor mu? Geldi mi lan size ses?
Çalışmıyor. <laughs> Yok hayır.
Hayır.
Bana geliyor, boş ver. Montajda güzel. Sağ ol Ahmet.
<chuckles>
Ahmet bundan sonra her espri yaptıkça onu koy sen.
Abi hanginizi öldürdü?
Biz anlamayabiliyoruz arada. <laughs>
<chuckles>
Abi kim slasher?
Ben olmuşum lan yine. Allah
O
Ha, sen öldürdün abi
Allah.
Oğuz vurdu en son vuruş yani.
o zaman.
Kaan abi ben vurduğum için beni şey seçtiler yaratık.
Sen kimsin?
Ağzını burnunu kırayım. Ben kaçıyorum, çekilin. Lan ben öleceğim ilk.
Lan ölse... Ya nasıl ölmüyorsun abi ya?
Bu kim? Bu kim? Bu kim? Ahmet sen misin?
Kim?
Üçümüz de buradayız.
Ha, tu- tuvalette biri var söyleyeyim.
Aa adam geliyor geliyor geliyor.
Tuvalette biri var söyle.
Abi arkada.
Abi gel buraya.
Lan bir git lan.
Allah.
Kaan abi sakın.
La, oha bir dakika yanımda. Abi ya gözünü seveyim. Abi lagdan adam beni öldürdü lagdan ya.
Ne oldu?
Yemin ediyorum lagdan öldürdü ya.
Abi benimki bir tek sana.
Nasıl ya?
Ahmet.
Kim öldürdü seni?
Ka- Ahmet öldürdü ama ne oldu biliyor musun? Ben de duvarda gözüküyordu. Birden önüme spawnlandı.
Aa.
Hareketlere bak. Harekete bak.
A! <chuckles>
San- sanki şey.
Kim bu? Ahmet mi Talha mı?
A!
Ahmet şeytan adamların yanında ne biçim hareketler yapıyorlar öyle.
Ahmet abi.
<chuckles>
<laughs> İnsan bir düzgün davranır.
Şeytanları kovarım.
Nasıl Ahmet birinci oldu?
Nasıl?
Yo, Talha abi o.
Yo Talha dördüncüyü tamamladığı için ben kazanamadım. En az parayı ben aldım. Kaan abi videonun geliyor sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Kaan abi bir kez daha video izlensin diye bir şey söyler misin? Mesela bir, bir kez daha gelirlerse onlara tombağa verecek misin?
Ar-
<laughs> Tombak verecek misin abi?
Arkadaşlar videomuzu izlerseniz hepinize tombak vereceğim.
Tombak her neyse sonra onu anlat.
Bir, bir de bir de like atar, atanlara tombak.
Evet, like atanlar bizden tombak kazanıyor arkadaşlar. Ondan dolayı like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Kaan abimin kanalı var. İsmi şey Baterist T V. <laughs> Ona da abone olmayı, pardon Gitarist T V, ona da abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.
Kaan, Kaan abi video izlenmez diye bir espri daha yap ya.
Baybay.
Tombak ne ya?
Kaan abi son bir espri daha yap be.
Oğlum ben espri yaratıcısı mıyım? Nasıl yapayım sürekli espri?
Abi ben yapayım mı?
Yap kardeşim.
Açsan sandalye.
<chuckles>
İşte şimdi video bitebilir.
Gece gece.
Han kanal herkesi güldürür. Yüzde yüz garanti var. Orijinal espriler, hikayeler. Nereden gelir aklına? Han kanal. Han kanal. Han kanal. Han kanal.